Merhabalar arkadaşlar. Ee, bu dersimizde kullanıcıyla, yani Excel kullanıcısıyla V B A üzerinden haberleşmemizi sağlayan e, iki tane fonksiyonumuz var. InputBox ve MessageBox. Onları anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar, burası Excel'in kullanıcının gördüğü yüzü, değil mi? Siz kod yazdığınız zaman arka planda şurada yazıyorsunuz. Bazen e, kullanıcıya bazı sorular sormak isteyebiliriz ya da kullanıcıdan bazı e, bizim için e, bazı değerler girmesini isteyebiliriz. Hadi başlayalım. Bir kod yazalım mesela. Diyelim ki kullanıcıya şuraya yeni bir sayfa eklesin. Hatta sıfırdan mı yazalım hadi. Dim V S as worksheet set V S worksheets dot add diyelim. Yani yeni bir sayfa ekledik. Oraya şey yapacağız. Şimdi with V S end with başlıklarımızı yazalım. A bir sütununa şey yazalım. E, ne diyelim mesela? E, isminiz diyelim. İsim. B bir sütununa. Bunlar sadece hazırlıklar arkadaşlar bu arada. Ben size sıfırdan hani böyle bir ufak programcık gibi bir şey yazmanın nasıl ilerleyeceğini gösteriyorum. Yeni bir sayfa açtınız, böyle bir şey yaptınız. Giriş zamanı diyelim. C bir bu da. C bir. E, bu da giriş zamanı olsun. Şu en sona da V S dot used range e, ne diyelim? E, entire column dot auto fit diyelim. Yani bütün yazdığımız şeyleri böyle düzgün bir şekilde bizim için kolonlara, sütunlara açsın. Son satırımızı bulalım. Son satırımızı nasıl buluyorduk? Şu şekilde buluyorduk. Pardon. A diyoruz. End Excel. Bunlar tabi sizin görmeniz için de yazıyorum ben. Yoksa hani e, bunları ilerleyen derslerde göreceğiz. Son satırı bulduk. Şimdi geldik. Biz kullanıcıya ilk önce ismini soralım. İsmini sorarken input box'ı ilk önce tanıtmak istiyorum size biraz. Input box. Input box yazıp IntelliSense'e C T R L space yapıp I N P dediğimde input box şeklinde bir fonksiyon metot çıkıyor. Tab'a bastığımda seçiyoruz. Boşluk bıraktığımda da parametrelerini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar parametrelerimiz şunlar. Prompt dediği kullanıcıya Benim soracağım sorunun gösterileceği alan. Yani ben mesela diyeceğim ki isminizi girin. Bu ekranda o, o şekilde gözükecek. Hatta şunları bir şey yapayım arkadaşlar. Şimdi size şunu da şöyle bir comment out yapayım. Sadece şunu göstermek için ne diyelim? İs büyük harflerle i kullanmıyoruz. İsminiz nedir? Bir de yazabilsem. Mesela bu kodu koşturduğumda isminiz nedir? Şuradaki bölüm bizim prompt kısmımız. Şimdi arkadaşlar, virgül koyduğumuzda title diyor. Title da şu şekilde. Merhaba. Bakın şuradaki kutucuğun en üstteki başlık kısmı title kısmıdır arkadaşlar. Bir tire daha koyuyoruz. Default. Default'umuz nedir? Ee, ne diyelim? Mehmet diyelim. Yani ismi otomatik. Ee, M ya da şöyle diyeyim. İsminizi buraya giriniz. İsminizi buraya yazınız. Bunu koşturduğumda şurada otomatik olarak seçili şekilde isminizi buraya yazınız kısmı geliyor. Yani prompt dediğimiz burası, şuradaki açıklama kısmı, title burası, e, giriş yapacağımız kısımda default kısmı burası. İki tane tuşumuz var, çarpımız var. Cancel ile çarpı aynı mantığa geliyor. OK de onaylamamızı sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bunları yaptıktan sonra gelelim buraya, hepsini uncomment edelim. Şimdi input box çalıştırdığımız zaman OK diyelim mesela, bize ne olacak? Hiçbir şey yapamayız. Çünkü input box'a ben bir değer yazsam da e, bunu otomatik olarak bir değişkene atamadığım sürece ya da bir hücreye atamadığım sürece ben bu değişkeni kullanamam. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Biz bir değişken atayalım değil mi? Dim e, ne diyelim? E, I N P ya da şöyle yapalım. S T R string'in anlamıdır. Kısaltılmış S T R isim diyelim. İsim as string. Diyelim ki burada bizim girdiğimiz değeri benim S T R isime atayalım. Şimdi bana diyecek ki ya bir hata yapıyorsun. Ben diyor anlamıyorum yapmak istediğin şeyi. Compile error verdi. Dedi ki bunun nerede bittiğini göremedim. Şimdi arkadaşlar bu V B A dilinin sintaksının bir özelliğidir. Eğer siz eşittir kullanarak bir değişkene ya da bir alana bir şey atıyorsa, atıyorsanız bunu mecburen fonksiyonu, bakın şöyle yaptığınız zaman Bu otomatik olarak şöyle e, mesela şöyle yaptığımızda az evvel hiçbir parametreleri göremedik, değil mi? Parametreleri görmemiz için otomatik olarak benim artık parantez eklemem gerekiyor. Yani ben bu arada arkadaşlar şunları yapmadım. Bunları hiç, çünkü hiç kullanmadım ben. Yani internette de hiç kullanan görmedim. Biri X nerede çıksın onu gösteriyor. Biri Y'si nerede çıksın. Hani dikeyde nerede, yatayda nerede pozisyonlarını gösteriyor. Help file'ı koyabilirsiniz, context koyabilirsiniz ama ben hiç kullanmıyorum. Gerek de değil yani o kadar e, input box'ı kullanırken e, biz kullanıcıya bu kadar işlem yapmamıza gerek yok. Ve şurada gördüğünüz gibi sonuçta as string diyor. Yani siz parantezi aldığınızda buradan çıkan sonucu string'e atıyor otomatik input box bizim için. O string'i de text'de yani metini de alıyor, benim değişkenime atıyor. Tamam, şimdi şuraya bir stop koyup ne demek istediğimizi yapalım. Şunları yine şey yapıyorum. Gerekli değil. Şöyle bunlar gerekli değil arkadaşlar. Benim sadece input box anlatırken bu gerekli. İsminizi buraya girin. Ne benim ismim? Mehmet Can Bulat. Merhaba, isminiz nedir? İsmim budur. Lütfen girin dedi. OK dedim. Şimdi OK dediğim an bakın benim az evvel kutuya yazdığım ismimi şu input box fonksiyonu hafızasına aldı ve benim değişkenime atadı. Şu parantez, yani şu hafızasını alması için burada parantezler olması lazım arkadaşlar. Yani biz bir sonucu kullanıyorsak parantez mutlaka olması gerekiyor. Peki ben şöyle bir şey yapsam. Mesela integer olarak atasam ve isminiz nedir yerine I D numaranız nedir desem. Mesela I D'yi I D'yi buraya yazınız. Şimdi ben hani şuraya az evvel parantezi kapattığımda ne yazmıştı arkadaşlar? Şöyle diyeyim. Parantezi kapatma yazmıştı. As string demişti. Fakat input box'ın şöyle bir özelliği var. Eğer sizin değişkeniniz bir integer ise burada aldığınız değerleri otomatik olarak sizin için çevirip e, size bu e, değeri otomatik çeviriyor arkadaşlar. Ondan dolayı e, bunu kullanabilirsiniz ama bunun bir dezavantajı var. Bunun bir dezavantajı var. O da şu. Ben şimdi çalıştım. I D'nizi buraya yazın diyor. Ben buraya elli beş yazarsam benim I D'mi otomatik string almasına rağmen, yani bir metin almasına rağmen bunu sayıya çevirdi. Fakat şöyle bir şey yaparsak ne olacak? I D'nizi buraya yazın. Adam geldi. Benim şöyle yazanlar olabilir.
I D'm eşittir elli beş. O zaman ne yapacak? Diyecek ki ya sen bana integer dedin bunu. Tamam, ben bu hafızamda yazdığımı, bakın benim şu yazdığımı I D'm elli beşi ben aldım. A, e, sayıya çevirmeye çalışıyorum ama içinde I D iki nokta falan var. Yani ben bunu nasıl şey yapacağım? E, çevireceğim. Ondan dolayı hata veriyor. Benim size önerim her zaman bunu string olarak tanımlayın. Bakın şimdi o şekilde yapacağım. String olarak tanımlayacağım. Bu mesela çok çok fazla yapılan bir hatadır. Bu hani çoğu kişi bilmez bunu ama ben size anlatayım. İlk önce bir kontrol ederiz. Deriz ki if is numeric, yani benim bu adamın girdiği değer sayısal mı? Str ismi alırım. Eğer sayısalsa, pardon, den yazmayı unuttuk. Message box derim ki, yani işte bir şey yaparım. Message box koyarım. Başarılı derim mesela. Ama değilse, yani adam içine kelime de yazdıysa o zaman derim ki message box lütfen sadece I D I D numaranızı giriniz derim. Kullanıcıyı uyarırım. Derim ki bunu yazmama gerek yok. Derim ki go to tekrar giriş derim. End if. Tekrar girişte ya bu sintaksı tabi daha öğrenmedik ama e, bunun mantığı şu şekilde arkadaşlar. F sekizde ilerleyelim. Adam dedi ki I D e, eşittir koydu. elli beş no dedi. Böyle bir şey yazabilir. Yani bu çok normaldir. Şimdi bu bakın hafızasını aldı. Dedi ki atadı. Çünkü string olarak tanımladık. Baktı sayısal mı? Değil. Çünkü içinde garip garip no var, I D yazıyor. Dedi ki lütfen sadece I D numaranızı giriniz. Tekrar sordu. Çünkü ben go to dedim ya, bir daha göstermek için yapayım. Tekrar girişe, mesela go to tekrar giriş dediğim zaman tekrardan buraya geldi. Altına indi. Sordu. elli beş girdim. Sayısal bir değer girdim. Aldı. Başarılı dedi. Ya bu şekilde programlar yazarken bu özellikleri kullanabilirsiniz. İşte bu is numeric var. İşte is date var. Hani tarih girmesini istiyorsunuz. Ona göre mesela şey yapabilirsiniz. E, lütfen tarih giriniz. Is date fonksiyonu kullanarak tarih giriniz yapabilirsiniz. Şimdi ben geldim buraya.
Dedim. Kullanıcı cancel'a bastı. O zaman otomatik olarak boşluk değeri atıyor. O da bizim nümerik değil. Tekrar soracak I D giriniz diye. Hani e, cancel'a ya da çarpıya basarsa ne demek istediğini göstermek için yaptım. Otomatik şeye basıyor. E, boşluk getiriyor. Şimdi arkadaşlar bu kullanıcıdan bir veri girmek istediğimizde e, kullandığımız bir fonksiyon InputBox. Bir de kullanıcıya soru sorduğumuz zaman, özellikle ben buna başlangıç switch'i diyorum. Başlangıç düğmesi. O zaman şunu yapıyorum. Ee, mesela isim, soyisim, I D. Şunları isim, soyisim yapmayalım da arkadaşlar şurayı I D diyelim. Şimdi bu adam I D'sini girdikten sonra biz şunu yapalım. Ee, I D'sini kaydedelim. Yanına zamanını yazalım. Şuna da e, pardon. Şimdi şunların hepsini şöyle yapalım. Uncomment yapalım arkadaşlar. Kod yazıyoruz çünkü. E, kodumuza devam ediyoruz tabi. B bir giriş zamanı dedik. Şimdi ben eğer I D'sinin doğru bir şekilde girdiyse o zaman şey diyebilirim. Bunu ben arka planda yeni bir sayfaya kaydedeyim. Ee, bu sayfada tabii yani çok anlamlı değil. Yeni bir sayfa eklememin mantığı yok. Aktif sayfaya da kaydedebilirim. Eğer e, düzgün şekilde I D'sini girerse zaman ile beraber kaydedip e, kaydınız başarılı, bir daha kayıt yapmak istiyor musunuz diyelim ya da şöyle diyelim, numaranız kaydedilecektir, onaylıyor musunuz diyelim. Hadi. Şimdi e, burası aynı şekilde duruyor. Ben şuraya bu arada arkadaşlar prompt kısmını şöyle hani yaptığımızı hatırlıyor musunuz? Title kısmı vardı. Mesela merhaba diyorduk ya. Bunu ben her zaman şu şekilde yapıyorum. Bir değişken atıyorum. Dim un yani username as string diyorum. Ve bunu otomatik olarak şöyle atıyorum arkadaşlar. Sayın diyorum ve envir name kullanıyorum. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Envir username bilgisayarı kullanan kişinin ismini veriyor bana. Ya bu bende mesela benim şu anki bilgisayarımda user. Siz de muhtemelen kendi isminizdir. İşte Mehmet diye kurduysanız Mehmet ismindedir. İşte Ahmet ismindedir. Hani nasıl kurduysanız onu verir. Bu da şunu şey yapıyor bize. Sayın Ahmet diye sunabiliyoruz. Yani mesela şuraya geldiğinde bakın arkadaşlar koşturayım. Sayın user diyor. Siz de hani karşıdaki soru sorarken güzeldir. Hani soru sorarken ekrana Sayın Mehmet, Sayın Ahmet yazdırmanız her zaman iyidir arkadaşlar. Ee, bunu da söylemiş olayım. Ben programlarımı yazarken bu şekilde yazıyorum.
Şimdi ben geldim message box'ı şu anda anlatacağım size. Message box şu şekilde arkadaşlar. Gene aynı şekilde prompt'u, prompt ne diyelim? Mesela biz e, I D numarasını girdi ya. I D numaranız S T R isim, onu değiştirsek iyi olurdu ama I D'yi belirtiyor artık arkadaşlar. S T R isim, ups, pardon, olarak kaydedilecektir. Bu da ne yapıyor? Bu da şunu yapıyor. Hadi buraya kadar koşturalım. elli beş dedik. Is numeric mi? Evet, is numeric. O zaman diyor ki size I D numaranız elli beş olarak kaydedilecektir. Yani ekrana bir mesaj kutusu getiriyor. Kullanıcıya bir şey girdirmiyorsunuz ama kullanıcıya bir bilgi veriyorsunuz. Şimdi e, aynı şekilde prompt kısmı vardı. Ve virgüle basarsanız burada butonları da, hani az evvel sadece tamam butonu vardı ya. Burada butonları da görebilirsiniz. Bir sürü buton var. Ben information veriyorum. Yani kullanıcıya bilgi vereceğim zaman information'ı kullanıyorum. E, title kısmına da yine U N yazıyorum. Yani benim username'im. Hadi bir daha koşturalım. Gelelim. I D numaranız elli beş olarak kaydedecektir. Bakın V B information ve sayın user. Şimdi bu kaydedileceğini gösteriyor. Ee, kullanıcıya sadece tamam opsiyonu sunuyorsunuz. Peki kullanıcıya bunu ikili opsiyon olarak nasıl sunabilirsiniz? Arkadaşlar, buradaki tuşlar yanına artı koyarak birbiriyle kombin yapabilirsiniz. V B A yes no diyelim mesela. Bunu dediğimiz zaman da şöyle yapacak. Evet mi, hayır mı? Evet seçtiğinizde bir opsiyon, hayır seçtiğinizde bir opsiyon. Tabii bu arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir switch olarak kullanmak istiyorum. Diyorum ki ben buradan gelen değeri bir mesaj kutusuna, bakın arkadaşlar, message box'ın verdiği cevap her zaman e, bir sayıdır. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Bunu şu şekilde, benim internetim şu anda koptu, kusura bakmayın. E, bir dahaki videoda onu gösteririm ben size. Message box'ın üstüne gelip F bire basarsanız e, ya da buraya gelip yardıma basıp, basıp message box yazarsanız internet üzerinde otomatik olarak Microsoft'un dokümanına gidersiniz ve oradan birden yediye kadar şeyi görebilirsiniz. Hatta ben göstermek için V B yes diyeyim. Bakın V B yes, yani evet cevabı altı, hayır cevabı da yedi olması lazım. Evet, hayır cevabı yedi. Yani Şuradan gelecek sonuç bir sayısal rakamdır arkadaşlar. Ben bunu bir sayısal değere atayabilirim. Dim M bir, yani message box'ın cevabına ne diyorum? M bir as integer diyebilirim. Bunu M bire atıyorum. Şimdi atadığım zaman bana ne diyecek? Hata verecek. Az evvelki hatamızı verecek. Ne yapmamız gerekiyor? Message box'ın cevabını otomatik parantez içine almamız gerekiyor. Şimdi benim cevabım şuraya kadar koşturalım. Tekrardan koşturalım. elli beş dedik. I D numarası elli beş olarak kaydedecektir. Evet dediysem bakın cevabım altı. Hayır dediysem yedi olacaktı. Şimdi ben buna göre kullanıcının cevabına göre yeni sayfama bunu ekleyeyim ya da eklemeyeyim. Ee, şöyle yapabiliriz. Hatta şunu da kaldıralım arkadaşlar. Active sheet diyelim ki sürekli yeni sayfa oluşturmasın. Birkaç tane giriş yaparız. Diyelim ki if M bir yani cevabım eşittir V B yes ise o zaman ne yapalım? Kaydedelim. V S dot, e, range diyelim. A sütununun son satırını L R'ye atamıştık ya. L R S eşittir ne olsun? E, S T R isime atadığımız değer olsun. Değişkenimizi atamıştık ya elli beş diye. Onu oraya yazdıralım. E, yazdırırken de sayıya çevirelim arkadaşlar. Yani bir sayı olarak C L N G fonksiyonumuz var. Convert long demek sayıya çevirir. E, ondalıklı sayılarda sadece ondalıktan önceki kısmı alır. E, ya da sayı olduğuna eminsiniz ki burada isNumeric diye yazdık ya. Normal S T R isim değişkenimizi bir ile de çarparak sayıya çevirebilirsiniz. Excel bunu otomatik çevirir. Else dediğimizde de şimdi yani V B yes no dedik ya. Hadi evet demedi, hayır dedi. O zaman ne diyelim kullanıcıya? Bir daha bir opsiyon sunalım. Diyelim ki I D numaranız kayde, kaydedilmemiştir diyelim. Ve bunu bir uyarı olarak sunalım. Yani V B exclamation diyelim. O da böyle e, ünlem işareti. Kullanıcı olarak da U N diyelim. Şimdi bunu yaptığımızda if'imizi kapatalım end if'le. Bunu yaptığımızda düzgün şekilde çalışacak. Bakın. Şu, şu sarıyı taşıyalım buraya. F sekiz dediğimde bakın çalışacak. Az evvel atama yaptığımız için buraya parantez koymuştum ya. Burada bir atama yapmadığımız için parantez koymadan bu şekilde yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar hadi biz biraz şey girelim.
I D'nizi buraya yazalım. elli beşi yazdık. Numaranız kaydedilecektir. Bu arada şunu yapmayı unuttuk. Onu da yapalım. Giriş zamanını yapacaktık ya arkadaşlar. Hadi onu da yapalım. Bu da B olacak. E, bu da giriş zamanını şu anda şey yapalım. Format, now, e, day, day, month, month, year, year, year. Saat, saat, saniye, saniye, sa-, yok saniye, dakika, dakika, saniye, saniye dedik. Şunu silelim arkadaşlar. Biri geldi. Ya bunu tabii çok program değil bu, daha çok küçük bir şey. Ama şöyle yapabiliriz. Bastık. elli beş. elli beş kaydedilecek midir? Evet, kaydedildi. Sonra bir daha girdi. elli altıncı geldi. Kaydedilecek mi? Hayır, kaydetme diyor. Bakın kaydetmedi. Aşağıda kaydetmedi. Ha, biri geldi. O da elli yedinci çalışanımız geldi. Kaydedilsin diyor. Bu şekilde, e, ben şunu da şey yapsak tabii, e, benim şu sayfamı düzgün şekilde sığdıracaktı. Hadi bir tane de yapalım. Şimdi altmışıncı kullanıcı geldi. Kaydet dedi. Bakın otomatik sığdırdı arkadaşlar. Ha, geldi. Bir kullanıcımda I D'm altmış bir dedi. Ben diyorum ki ona dur. I D'in altmış bir ama sadece altmış bir yaz diyorum. Yani buraya tabii şöyle de bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben şu anda döngüye soktuğum için çıkamıyor. Ona da bir opsiyon koymamız lazım. Mesela ne diyelim? Ee, şu else'den önce şöyle bir şey yapabiliriz. Else if, e, str isim boşluk then, o zaman exit sub diyelim. Yani adam cancel'a bastıysa çıksın. Hani, e, böyle bir şey yazdı. Tamam, o zaman I D'ni gir diyoruz ama adam yanlışlıkla bastı. Şimdi ona dönelim mesela. Ups, e, hayır, sürekli döngüye giriyor. Benim de klavyemde bazı şey. Heh, tamam. Şimdi neden öyle yapıyor? Hadi bakalım. Tabi true'ysa bu, false'sa direkt bunu atıyor ya. Burada kontrolü yapmamız lazım. Şimdi false'sa buna geldik. Burada şey dedik. If dedik buysa bunu ata, boşluk değilse o zaman bunu ata. Şimdi tekrar yapalım arkadaşlar. Bakın. Adam böyle bir şey yazdı. O zaman dedik ki biz buna lütfen sadece I D numaranızı giriniz. Bu arada biz yanlış yere yazıyoruz, yazıyormuşuz arkadaşlar. Bunu buraya değil. Bunu buraya değil arkadaşlar. Çünkü bu zaten if'in içindeymiş. Burada da gördüğünüz üzere indentli yazımın End if diyelim. Indentli yazımın önemini görüyorsunuz. Else end if, şöyle I D numaranız kaydedilmemiştir diye buraya yazıyoruz. Ee, lütfen sadece. Şimdi bunu da buradan alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bunu ben tekrar anlatacağım size, kafanız karışmasın. Şimdi geldik, nümerik mi değil mi baktık. Nümerikse kullanıcıya sorduk. Kaydedelim mi kaydetmeyelim mi? Kaydet derse kaydediyoruz. Kaydetme derse kaydetmiyoruz. Hatta şuraya da bir message box daha koyalım. E, I D numaranız kaydedilmiştir diyelim. V B information diyelim. Bu ne? Eğer e, hayır derse kaydedilmemiştir diyoruz. Sonra cancel'a eğer is numeric değilse buraya geliyor. Burada da gene kendi içinde iki tane kontrol var. Eğer cancel'a basmışsa çıkıyoruz. Yani sonlandırıyoruz. Eğer cancel'a basmamışsa, gerçekten saçma sapan şeyler yazmışsa o zaman bir daha sorup tekrardan işlem yapıyoruz. Hadi bakalım. Cancel'a basmışsa bitirdik. Geldik. Böyle bir şey yazdıysa sadece I D numaranı gir dedik. Ya da burada şimdi geldi, tekrardan cancel'a bastık. Eğer gerçekten adam altmış beşinci numaraysa kaydet de diyorsa kaydettik. Eğer kaydetme diyorsa da kaydetmedik. Mesela yetmişinci geldi. Kaydetme dedi. Kaydetmedik. Yani bu şekilde kendi içinde böyle kullanıcıya sorular sorarak, kullanıcıdan bilgiler alarak işlemler yapabiliriz arkadaşlar. E, kodu durdurup kullanıcıyla iletişim kurmamızı sağlayan iki tane fonksiyonu gösterdim sizlere. E, önemlidir. Yani kodların içinde çalışırken mutlaka ve mutlaka kullanıcıya böyle e, düşünmesi için bir ara verin. Bir soru sorun. Kaydedeyim mi deyin. Çünkü öbür türlü adam yanlışlıkla basar. Hop bütün kod çalışmaya başlar. Belki de istemeyeceğiniz bazı işlemlerde, yanlış yaptığınız işlemlerde olabilir. Belki de adam yanlışlıkla tuşa basmıştır. Onun için her zaman böyle bir kullanıcıya soru sormanız avantajlıdır arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.